Evet arkadaşlar, sıradaki konumuz causative yapısının üçüncü bölümü. Öncelikle causative'in ne olduğunu hatırlayalım. Causative konusunun Türkçe dil bilgisindeki karşılığı ettirgen çatılı cümlelerdir. Ettirgen çatı cümleleri birisine bir şey yaptırtmak anlamında kullanılır. Bu bölümde göreceğimiz causative yapımız make somebody do something. Evet, şimdi hep beraber sırasıyla make somebody do something yapımızı, ardından da örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Yapımız make somebody verb something. Make bizim ana fiilimizdir. Yaptırtmak anlamında. Somebody bölümünde işi yaptıracağımız kişiden bahsederiz. Something bölümünde yaptıracağımız şeyden bahsederiz. Verb bölümünde ise yaptıracağımız işten, eylemden bahsederiz. Şimdi örnek cümlemize bakalım. I make my sister wash the dishes. Ben bulaşıkları kız kardeşime yıkatırım. Somebody bölümünde my sister, verb bölümünde wash, something bölümünde ise the dishes kelimelerini kullandık. Tekrardan inceleyelim. I make my sister wash the dishes. Ben bulaşıkları kız kardeşime yıkatırım. Ana fiilimiz olan make, kullanıldığı cümlenin tense yapısına uygun olarak değişiklik gösterir. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. She made her mom cook the dinner. O, akşam yemeğini annesine yaptırdı. Cümlemiz past tense bir cümle olduğu için ana fiilimiz olan make past formunda, yani verb two formunda kullanıldı ve made şeklinde dönüştü. Şimdi cümlemizi tekrar okuyalım. She made her mom cook the dinner. Evet, örnek cümlelerimizi inceliyoruz. Mouse'la takip edebiliriz. İlk cümlemiz My friends made me smoke. Arkadaşlarım bana sigara içirtti. İkinci örneğimiz I made my brother do his homework. Ben kardeşime ödevlerini yaptırttım. Son örneğimiz My father makes me clean the car every week. Babam her hafta arabayı bana yıkatır.
Olumsuz cümlelerde ise cümlemiz olumsuz cümle yapısı ile kurulur. Yani yardımcı fiilimize not olumsuzluk eki eklenir. Make somebody do something formatındaysa herhangi bir değişiklik olmaz. Şimdi olumsuz cümle örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. I won't make John iron my shirts. Ben gömleklerimi John'a ütületmeyeceğim. Evet, olumsuz cümle örneklerimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Birinci cümlemiz, She didn't make me call her brother. O, bana kardeşini arattırmadı. İkinci örneğimiz, Robert doesn't make her wife clean his car. Robert, arabasını eşine yani karısına temizletmez, temizlettirmez. Son örneğimiz, They aren't going to make the plumber fix the leak. Onlar sızıntıyı veya çatlağı tesisatçıya tamir ettirmeyecekler. Soru cümlelerinde ise cümlelerimiz soru formatında kurulur. Yes no question veya W H question. Make somebody do something formatındaysa herhangi bir değişiklik yaşanmaz. Şimdi soru örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Will you make Carl paint the walls? Sen duvarları Carl'a mı boyatacaksın? Cümlemiz soru cümlesi. Formatımız ise make somebody do formatımız make Carl paint the walls. Evet, soru cümlesi örneğimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Aynı soruyla devam ediyoruz. Will you make Carl paint the walls? Duvarları Carl'a mı boyatacaksın? Cevabımız yes, I will make Carl paint the walls. Evet, duvarları Carl'a boyatacağım. Bu soruya short answer yani kısa cevap vermek istersek yes, I will dememiz yeterlidir. Evet, aynı soruyu W H question formatında soralım. Mouse'la takip edebiliriz. When will you make Carl paint the walls? Sen duvarları Carl'a ne zaman boyatacaksın? Cevabımız I will make Carl paint the walls next Friday. Duvarları önümüzdeki cuma günü Carl'a boyatacağım. Make somebody do yapımızda yine herhangi bir değişiklik yoktur. Make Carl paint bizim make somebody do yapımızdır. The walls ise something bölümü.
Evet, sıradaki causative yapımız to be made to do something. To be made to do something causative yapısı bir şey yapmaya zorlanmak anlamında ifade edilir. Şimdi öncelikle yapımızı, ardından da örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. To be made to do something. To be bölümünde to be yardımcı fiillerimizden birini, ardından made fiilini yani make fiilinin üçüncü halini kullanırız. Arkadaşlar, bu causative yapımız pasif formdadır. Yani to be verb three. Ardından to do, yapmaya zorlandığımız eylem ve something, neyi yapmaya zorlanıyorsak, bizim yapmaya zorlandığımız şey something bölümünde kullanılır. Eğer ki bizi bu işi yapmaya zorlayan kişinin ismini de vermek istersek by someone şeklinde ifade edebiliriz. By ve kişinin ismi. Şimdi örnek cümlemizi inceleyelim. He was made to escape from prison. O, hapishaneden kaçmaya zorlandı. Yani hapishaneden kaçmak bu kişinin isteyerek yaptığı bir iş değil. Bu iş ona zorla yaptırıldı. Tekrar okuyalım. He was made to escape from prison. Hapishaneden kaçmaya zorlandı. Örnek cümlelerimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Birinci örneğimiz I was made to smoke by my friends. Arkadaşlarım tarafından sigara içmeye zorlandım. İkinci örneğimiz Students are made to wear same uniforms. Öğrenciler aynı üniformaları giymeye zorlanırlar. Son örneğimiz He was made to pay more money than his bill. Hesabından daha fazla para ödemeye zorlandı. Make someone adjective yapısı ise bir şey hissettirmek, hissetmesini sağlamak anlamında kullanılır. Örnek cümlemizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. My girlfriend makes me happy. Kız arkadaşım beni mutlu eder veya beni mutlu hissettirir. Mutlu hissetmemi sağlar. Make somebody adjective.
Örnek cümlelerimizi inceleyelim. Mouse'la takip edebiliriz. Birinci örneğimiz, My behaviors have made her insane. Benim davranışlarım onu deli eder, çileden çıkartır. İkinci örneğimiz, Working in an office makes me angry. Bir ofiste çalışmak beni sinir eder, sinirlendirir. Son örneğimiz, Her phone call made me relieved. Onun araması beni rahatlattı.